Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu ortağı, Shibarium ile geliştirilmiş restoranın açılış tarihini açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu'nun ortağı Welly, bu ay faaliyete başlama planlarını açıkladı. Shiba Inu'nun ortağı Welly Fast Food mağazası yakın zamanda attığı bir tweette S H I B temalı restorantın bu ayın sonlarına doğru büyük bir şekilde yeniden açılmasını planladı. Welly'nin tweet'e müşterilere restorantın yeni konseptini ve düzenini gösteren bir resim eklemesi dikkate değer. Welly'nin düzeni çoğu restorana benziyor. Sandalyeler ve masalar mekanın farklı bölümlerine stratejik olarak yerleştirilmiş. Ayrıca mağazanın önüne bir teslim alma noktası da inşa edildi. Welly, Shiba Inu topluluğunu yeniden açılış tarihini tahmin etmeye çağırdı. Bu arada Welly'nin arkasındaki ekip, bu çıkışı yapmayı planladıkları kesin tarihi belirtmedi. Shiba Inu topluluğu üyelerini fast food'un faaliyetlerine devam edeceği gerçek tarihi tahmin etmeye çağırdı. Beklendiği gibi, Shiba Inu temalı restorantın meraklıları lansman tarihini tahmin etmek için yorum bölümüne gitti. Pek çok kişi yeni Welly mağazasının bu hafta, özellikle de on dokuz yirmi Ekim tarihleri arasında satışa çıkacağını tahmin ediyordu. Ancak bazıları restorantın ayın son gününde yeniden açılacağını düşünüyor. Welly lansmanına hazırlanıyor. Welly'nin fast food ürününü yeniden piyasaya sürmeye hazırlandığını belirtmekte fayda var. Ekip yakın zamanda restorantın neredeyse operasyona hazır olduğunu söyledi. Daha önce bildirildiği gibi, Welly'nin iş geliştiricisi P B beş, yaklaşmakta olan fast food'u birçoklarının ilki olarak nitelendirdi ve Shiba Inu'nun liderliğini memnuniyetle ifade etmesine yol açtı. Özellikle Welly'nin yaklaşan lansmanı hem Shiba Inu topluluğu hem de kripto para biriminin L iki blok zinciri Shibarium tarafından destekleniyor. Welly, Shibarium'un restorantın operasyonlarını, gıdaya dayalı teşvikleri ve müşteri sadakatini geliştirmeye yardımcı olacağını belirtti. Lansman sırasında restorantın menüsünde kızarmış tavuklu sandviçler, hamburgerler, patates kızartması ve içecekler yer alacak. İlk restoran ilk çıkışını İtalya'nın Napoli kentinde yapacak. İlginç bir şekilde franchise yoluyla operasyonları İtalya'nın diğer bölgelerine ve dünyanın dört bir yanına genişletme planları var. Bu arada Welly'nin arkasındaki ekip, blockchain tabanlı gıda takip teknolojisinin devam eden gelişimi yoluyla işleri bir sonraki aşamaya taşıdı. P B beş'e göre teknoloji sadece Welly'ye fayda sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda dünya çapındaki diğer restoranlara da hizmet verecek.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.